Muğla'yı Türkiye yüzyılının parlayan yıldızlarından biri haline getirmeye var mısınız? Var mısınız? İşte bu. Türkiye yüzyılını çalışmanın, istihdamın ve üretimin yüzyılı olarak inşa etmeye kararlı mıyız? Bu büyük hedeflere ulaşmak için birlik ve beraberlik içinde yürümeye, hep birlikte daha güçlü bir Türkiye'yi inşa etmeye hazır mısınız? Hazır mısınız? Maşallah Muğla, maşallah. Bu duygularla sözlerime son verirken, şehrimize ayak bastığımız andan itibaren bizleri burada karşılayan milletvekillerimize, Genel Başkan Yardımcımıza, kıymetli bakanıma, il başkanımıza ve yönetimine, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, ilçe ve mahalle teşkilatlarımıza teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olun. Bu vesileyle Ak davamızın 23. kuruluş yıl dönümünü bir kez daha kutluyor. Yeni yaşımızın ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Kalın sağlıcakla. Sağ olun, var olun.
Şimdi de geçmişten günümüze iz bırakan parti büyüklerimizin, başkanlarımızın ve milletvekillerimizin katıldığı programlardan oluşan video gösterisini sizlerle paylaşıyoruz. Buyurun.
Sizlerin desteğiyle birlikte AK Partimiz 23 yaşında ve 2001'den bu yana partimizde hizmet sancağını hep birlikte el vererek daha da yükseğe taşımak şuuruyla bu davanın emektarları daha yükseğe taşıyorlar. 23 senedir yol arkadaşlığı yaptığımız bütün kardeşlerimize, teşkilatımızın her bir mensubuna, özellikle mahalle teşkilatlarımızda emek vermiş ki mahalle teşkilatlarımızı ben adeta vücudumuzdaki kılcal damarlara benzetiyorum. Her bir eve ulaşan, her bir gönlü kazanan bizim mahalle teşkilatlarımıza buradan sizlerden yürek dolusu bir alkış istiyorum. Mahalle teşkilatlarımız Her bir evdeki Sayın Cumhurbaşkanımızın adeta elçileri. Hangi mahallede bir ihtiyaç sahibi varsa biz onu mahallemizdeki teşkilatımızla ulaşıyoruz. Devletimizin tüm imkanlarını ihtiyaç sahipleri için seferber ettiğimizde hiç şüphesiz mahalle teşkilatımızın çalışkanlığı, özverisi çok çok önemli.
Biz de Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi olarak hem akademik hem de idari kadrolarımızın her seviyesinde kadınların temsiliyetine büyük bir önem veriyoruz. Hem akademik başarılarımızda hem de kurumsal gelişimimizde kadın çalışanlarımızın giderek artan gücü önemli bir role sahiptir. Fırsat eşitliği ve kadın istihdamının güçlendirilmesi konusunda topluma örnek teşkil etmek üniversitemizin öncelikli hedefleri arasında yer almaktadır. Kadınların kariyerlerini ilerlemeleri, potansiyellerini en üst düzeyde kullanabilmeleri için gereken tüm imkanları sunmaya çalışıyoruz. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi olarak aynı hedef doğrultusunda çalışan bu programın tanıtımını ev sahipliği yapıyor olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Kadınlarımızın, annelerimizin fedakarlıkları bugünlere geldi ve nüfusumuzun yaklaşık yarısını kadınlar oluşturuyor. Demografik bir dönüşüm içerisindeyiz. Kadın doğum oranlarımız 1.51'lere düştü. Bu anlamda da AK Parti olarak yeni bir çalışmanın içerisindeyiz. Tüm bakanlıklarımızla birlikte çalışan kadınlarımızın özellikle yeni desteklerle, teşviklerle hem çalışma hayatından geri kalmadan, iş gücünden geri kalmadan hem de annelik süreçlerini yaşayabilmeleri için yeni politika üretmek için de çalıştığımızın altını çizmek istiyorum. Çünkü kadınların üretime, istihdama katılmadığı bir Türkiye, geleceğin inşasında, Türkiye yüzyılının inşasında geri kalacaktır. Bu inançla, bu kararlılıkla Türkiye'nin bütün kadınlarının eğitimde en üst düzey seviyeye geldiği, Türkiye'nin bütün kadınlarının istediği koşulda istihdamın içerisinde yer alabildiği bir Türkiye için gece gündüz demeden çalışan kadrolarız. Ben buradaki bütün kadınlarımızı ve beyefendileri de ayrıca bu duygularla, sözlerimi çok fazla uzatmak istemiyorum. Bakanımız var burada. Selamlamak istiyorum. Kamu, özel sektör işbirliği içerisinde hem kadın yöneticilerimizin sayısının artması hem kadın çalışanlarımızın sayısının artması için, iş gücünde kadının sayısının artması için çalışmalarımızı yeni politikalarla birlikte sürdüreceğimizin altını çizmek istiyorum.
Şunu çok net bir şekilde bir kez daha ifade etmek istiyorum. Türkiye dünyada her alanda öncü seviyeye gelecekse bu kadınların da erkekler kadar eşit ve önde istedikleri takdirde her alanda savunma sanayinden bilişim sektörüne, sağlık sektörüne, eğitime her alanda daha fazla katkı vermesiyle olacak. Buna yürekten inanıyoruz. Türkiye'nin kadınlarına güveniyoruz. Türkiye'nin kadınlarının, hemcinslerimizin her zaman yanında olan bir Cumhurbaşkanımızın yanında yer alan kadınlar ve kadrolar olarak da ben bu ülkenin kadınlarının çok daha güçlü Türkiye için en ön safta her alanda yer alması için çalışacağımı bir kez daha ifade ederek hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu projenin de daha fazla kadının istihdamda, iş gücünde ve ön saflarda olmasında o bakanlığın çok büyük bir eşgüdümle ortaya koyduğu bu projenin de devamının hayırlarla olmasını diliyorum. Hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Bu topraklar benim ikinci memleketim sayılır. Biliyorsunuz hayatımın önemli bir bölümünü İzmir'de geçirdim. Her iki şehrimiz de Ege'nin incileri. Muğla'nın konumu ve iklimi itibariyle çeşitli medeniyetlere binlerce yıl ev sahipliği yapmış kadim bir kıyı şehrimiz. Doğası, dokusu, tarihi ve ekonomisi bakımından da tüm dünya ülkeleri için adeta bir çekim merkezi. Şehrimizin Bodrum, Marmaris, Fethiye, Milas gibi her bir ilçesi turizm ve tarım alanında uluslararası marka haline gelmiş durumda. Bu ilçeler dünyadaki birçok şehirden daha fazla tanınırlığa sahip. Aslında bu tanınırlık da büyük bir potansiyeli içinde barındırmaktadır. Ancak bugün maalesef hem Muğla'da hem de İzmir, Çanakkale, Bolu başta olmak üzere şehirlerimizde gerçekleşen orman yangınları ile mücadele içerisindeyiz. Ormanlarımız ülkemizin doğal mirasının vazgeçilmez bir parçasıdır. Yangınlarla mücadelede devletimizin tüm birimleri seferber olmuş durumda. Tarım ve Orman Bakanlığı başta olmak üzere yerel itfaiye ekiplerinden gönüllü vatandaşlarımıza kadar herkes el birliğiyle çalışmaktadır. Az önce İl Danışma Meclisi toplantımıza da ifade ettim. Şükür ki Muğla'nın genelinde çıkan orman yangınları büyük ölçüde kontrol altına alınmış durumda. Sayın Valimize, Tarım ve Orman Bakanlığı yetkililerine ve mücadelede katılan ve destek veren her vatandaşımıza teşekkür ediyorum. Buradan bir kez daha uyarım yapmak istiyorum. Tarım ve Orman Bakanımız da ifade etti. Lütfen meteorolojinin uyarılarını dikkate alalım. Yangınlar açısından çok hassas bir dönemden geçiyoruz. Bugünlerde lütfen daha fazla dikkatimizi vermemiz gerekiyor bu konuya.
Kıymetli misafirler, biliyorsunuz hafta başında Haziran ayı işsizlik rakamlarımızı açıkladık. Rakamlarda şimdilik bir artış olsa da hala orta vadede öngörülen rakamların altında olması bizim için olumlu bir gelişmedir. Bu rakamları içerisinde bulunduğumuz dönemsel şartları ve enflasyonla mücadelede programlarımızın doğal bir sonucu olarak görüyoruz. Son dönemde attığımız adımlar, uyguladığımız politikalar ve ekonomimizin genel performansı sayesinde istikrarlı bir şekilde işsizlik oranlarında düşüş ve istihdamda artış sağlamıştır. Bilindiği gibi küresel ekonomideki dalgalanmalar, enflasyonla mücadele ve cari açık gibi makroekonomik göstergeleri dengelemek amacıyla politikalar yürütmekteyiz. Bu politikaların uzun vadede ekonomik istikrarı sağlamak ve enflasyonla mücadelede başarı elde etmek için hayati bir öneme sahip olduğunu da unutmamalıyız. Bu nedenle kısa vadeli etkilerden ziyade iş gücü piyasasında kalıcı çözümler üretmek, istihdamı arttırmak ve neticesinde vatandaşlarımızın refahını korumak için gayret sarf ediyoruz. Dolayısıyla kısa dönemlik dalgalanmalar elbette olacaktır. Kalıcı olması gereken ise kıymetli kardeşlerim istikrardır. İstikrar ise bir sonraki adımı daha emin ve daha sağlam atlamamızı sağlayan kontrol mekanizmalarının varlığı ile mümkündür. Bizler ekonomimizin dinamiklerine güveniyoruz. Bu güvenle çalışmaya ve üretmeye de devam edeceğiz.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Vedat Işıkhan Muğla'da. Efendim hoş geldiniz Muğla öncelikle.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Gösterilen misafirperverliğe teşekkür ediyorum.
Bugün güzel bir proje oldu.
İş Pozitifi de Muğla'da açmış olduk. Kadın istihdamının artırılmasında çok önemli bir proje. Ben teşekkür ederim. Size tanık oldunuz tüm kooperatiflerimizi, kadın derneklerimizi son derece önemli.
Kadınlarımız için son derece önemli bir proje.
Amacım zaten kadın istihdamını artırmak olacaktı. Ben Muğla'da bulunmaktan dolayı da ayrı bir mutluluk yaşıyorum.
Nasıl buldunuz bugün Muğla'nın?
Gerçekten çok iyi. Yani hem insanı hem misafirperverliği için de ben teşekkür ediyorum Muğla'ya. Daha nice başarılar, kadın istihdamını hep birlikte artıracağız.